Kendini asla açıklayamayacağın bir dolandırıcılık yöntemi var. Seni bir numara arıyor. Normal konuşuyorken sanki kamerayı arka tarafa çevirmişsin gibi görüntüye montaj yapıyorlar. Daha sonra cinsel organ koyup sanki görüntülü görüşmede kamerayı çeviren senmişsin gibi senden para istiyorlar. Bütün ailene göndermekle tehdit ediyorlar. Hatta yaptıkları montajları tüm ailene WhatsApp grubu kurup gönderiyorlar. İşte şantaj yapan dolandırıcının videosu.
Alo, merhabalar.
Merhabalar.
Ee, beyefendi ya ben sizi hukuk bürosundan arıyorum. İsimli bir müvekkilimiz mevcut bizim. Şimdi kendisi bir görüşme gerçekleştirdi bizimle. Ya benim dedi başıma bir iş geldi falan böyle.
Evet.
Ee, arıyorlar telefonla bir konuşabilir misiniz dedi. Biz de kabul ettik. Ya bir ödeme yapılması lazımmış galiba. Nedir bu?
Dostum sistemsel bir ücreti var. Ödemeyi yapar bunu halleder. Siz de biliyorsunuz bize ulaşamayacağınızı her şey açık artık. Kendiniz biliyorsunuz seslerimiz yapay zekanın güçlendirilmiş. Ben o çocuğa yardımcı oldum sadece öğle on ikiye kadar süre verdim. Aksi takdirde bin doksan sekiz kişilik bir grup kurulacak. Ne polis ne savcı ne hakim kimse bulamaz. Bu ücreti öder bu konuyu kapatır aksi takdirde. Size zahmet söyleyin benimle iletişime geçsin. Bizim kimseden korkumuz yok beyefendi. Ondan sonra dekontu ilettikten sonra davacı mı olursunuz ne yapmak isterseniz yapın.
Ya şimdi burada e, şöyle şöyle bir durum oluyor.
Evet.
Bu şekilde belli miktar paralar alınıyor insanlardan. Ondan sonra ya işte eksik kaldı yüz bin daha, eksik kaldı iki yüz bin daha gibi.
Dostum öyle bir şey yok. Zaten çocuğun durumu yok. Ben yardımcı olmak için buradayım. Bak bana yanlış anlama. Ben babama böyle davranmam. Sırf doğulu diye böyle yardımcı oluyorum. Doğulu olduğu için ben ona yardımcı olmak için buradayım. Sen de biliyorsun, ben de iyi biliyorum kimse bizi bulamayacağını. Seslerimiz zaten yapay zekayla güçlendirilmiş sesler. Ayrıca hatlar açık hat. Ve sen internette, internette de başka açık hatlar internette. Yani bizi bulmaları imkansız. Ben sana bunu söylüyorum. Sen kendin konuya mutabıksın. Ben sadece ona yardımcı olmak için. Bak yanlış anlama. Ben babama süre vermemişim. Ben ona süre vermişim.
Şimdi burada
Biz de bu çağrıya girdik diye zaten ücretimizi aldık. Sistemsel bizimki. Attıktan sonra ben günde onun gibi yüz kişinin videosuna giriyorum dostum.
hı, tamam. Ya ş-
Bu ücreti atar. Yani ben onun videosunu silerim. O da bir daha böyle şeyler yapmaz. Anladın mı?
şimdi buradan mı nereden şey oldu böyle?
Dostum bil, bilmiyorum kız nereden görmüş, nereden yapmış, ne yapmış. Beni alakadar ettirmiyor. Benim ekranlarıma düşen videoya ben giderim. Hiç kimse de olmaz, sadece bende olur. Ben de ararım. Söylerim böyle bir videom var. İster sildirirsin, ister sildirmezsin. Ona göre paylaşım sağlarım.
Anladım. Ne kadar bir para istiyordunuz?
Dostum yedi bin beş yüz T L arşiv ücreti, yirmi dört bin sekiz yüz elli iki T L de videoyu sildirme ücreti var toplam.
Hmm, anladım. Anladım. Ya şimdi şöyle bir şey var. Burada e, hani sonuçta anlatırız bu söylediğiniz şeyleri kendisine. E, şimdi e, biz burada yani e, ha yok
Sıkıntı yok dostum. Ya bak ben sana bunu da söyleyeyim. Elinden geleni ardına koyma.
yok.
Ben de paylaşım yaparım yani.
Hayır. Ben ben sizi ben sizi tehdit etmiyorum burada.
Sen biliyorsun dostum.
Yani öyle bir şey söylemiyorum. Burada bir suç ortaya çıktığı zaman bu resen soruşturulması gereken bir şey. Yani
Dostum istediğinizi yapabilirsiniz. Bak ben bunu söylüyorum. Ben sana başımın cümlesinde de söyledim.
şimdi hayır biz
Ne hakim, savcı, polisler bizi bulamadı ki. Hemen siz de bizi bulamazsınız. Ben de bunu bir ay boyunca paylaşım yaparım. Yanlış anlama. Bunun baro hakları, bu ne iş yapıyorsa bu hiçbir yerde çalışamayacak. Biz bir de bunu da söyleyeyim. CİMER'e kadar atıyoruz. Yanlış anlama. CİMER, Adalet Bakanlığı etiketleyerek atıyoruz.
Şimdi bunu CİMER'e atınca ne oluyor?
Çok şey oluyor dostum. Sistemin bu.
Şimdi
Bak yanlış anlama. Bir söz var. Ee, bir söz var biliyor musunuz?
nedir?
Gösterdiyse bunu bedelini ödemek zorunda. Ben zorla bundan parayı talep etmiyorum.
Şimdi
İster atsın ister atmasın.
yok,
Ben bu çağrıya geldim diye zaten ücretimi aldım. Anladın mı?
ben anladım senin söylediğin şey de ben şimdi bir şey anlatıyorum sana. Burada ben şimdi avukat olduğum için e, bir takım şeyleri biliyorum. Ondan dolayı seninle konuşuyorum böyle. Yani sen işte tamam bizi bulamazlar falan diyorsun. Orada ısrarcısın.
Ulan ben on yıl, ben on yıldır bu işi yapıyorum.
Ben bulunma noktasında değilim. Bir dakika, bir saniye. Şimdi tamam, doğrudur. Bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bu e, gerçekleşen eylem e, yani çocuğun yaptığı şey e, Türk Ceza Kanunu sistematiğinde bir suç değil.
Evet.
Bunu biliyorsun değil mi? Bunu CİMER'e savcılığa atman bir şey ifade etmiyor.
Dostum sen, ben onu rezil ettikten sonra, ailesinin yüzüne bakmadıktan sonra, yanlış anlama, nişanlısı varsa nişanlısı yüzüne bakmadıktan sonra, bu bütün porno sitelerinden, X'ten, her yerden paylaşıldıktan sonra, yani memleketinin eskort bile numarası yazarken paylaşıldıktan sonra, ister çalışsın ister çalışmasın. Bir insan ne için yaşar? Namusu ve şerefi için yaşar. Ben ona yardımcı oldum. İster atsın ister atmasın, umurumda değil.
Hı hı.
Anladın mı dostum? Ben on ikiye kadar süre vermişim.
Şimdi bu yardımcı olmak olmuyor ki.
Bence bu konu
Yani bu yaptığınız şey aslında dolandırıcılık oluyor bir anlamda, yani eylem olarak söylüyorum.
dostum, dostum sizin, sizin dalınızda dolandırıcılık oluyor. Ben yanımda da yardımcı olmak düşüyor. Ben zorla ondan bir şey mi talep ediyorum? Zorla girip mobiline para mı çekiyorum?
E bu şantaj yapıyorsunuz.
İster atar, ister, dostum ister atar ister atmaz. Ben zorla bir şey yapmıyorum ona ki.
Şimdi ama bu şantaj değil mi? Mesela fotoğrafını, videonu yayınlayacağım senin dediğiniz konu.
Dostum yayınlayacağım çünkü benim de görevim o. Sizin göreviniz ne? Davalara girmek, dosyalara girmek, bu konuyu çözmek yani. Benim de görevim bu.
Tamam, şimdi e, şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bu videoyu, görseli herhangi bir şekilde yayınlamayacaksınız. Tamam mı? Şimdi burada e, işlediğiniz suç e, kayda geçti. Bu yapay zeka meselesi çözülmez bir şey değil. Bunun emniyete makineleri var. E, şu anda da sesiniz geçti.
Dostum geç geç geç. Ben şu an pay- sen de biliyorsun, sen de iyi biliyorsun, ben de iyi biliyorum.
E, şu anda da kayda girdiniz. Kayda girdiniz. Kayda girdiniz. Kayda girdiniz.
T C K'da ses kaydı geçersiz dostum.
Kayda girdiniz. T C K'da ses kaydı geçerli.
Dostum ben şimdi paylaşıyorum.
Cezada geçerli. Cezada geçerli.
Bak ben sen ben şimdi pay tamam bak bak, bak ben sana bir şey söylüyorum.
Cezada geçerli. Cezada geçerli. Cezada geçerli.
Sen sen kendinde hemfikirsin değil mi?
Bunu yayınlamış olmanız, bununla alakalı bununla alakalı içerik üretmiş olmanız yakalanmanızı kolaylaştıracak.
Sen kendinde hemfikirsin. Bir dakika bırak ben konuşayım.
Bununla alakalı, bununla alakalı, bununla alakalı.
Dostum sen kend- Dostum ben paylaşıma başlıyorum. Tamam mı? Sen beni bulana kadar ben paylaşacağım. Sen benim dalga geçtiğimi zannediyorsun değil mi?
Şimdi bu dalga geçmek falan değil.
Ben paylaşacağım.
Burada burada bir suç var. Şimdi şimdi T C K'da ses kaydı geçerli değil neye göre söylüyorsun sen?
Dostum suç var yok. İster atarsın ister atmazsın. Bak dostum ben senden iyi biliyorum davaları, dosyaları.
Sen, sen benden çok iyi biliyorsun.
Bak ben bir de Türkiye'de değil.
T C K'da ses kaydı geçerli değil diyerek daha iyi biliyorsun. Evet, evet. Şimdi ceza davalarında şıkır şıkır işliyor biliyorsun değil mi ses kaydı?
Dostum bak sen beni
O senin söylediğin şey boşanma davalarında öyle oluyor.
dostum elinden gel. Bak ben sana bunu söylüyorum. Elinden geleni ardına koyma, ben de elimden geleni ardıma koymayacağım. Beni bulana kadar ben paylaşırım. Bak bir yıl değil, Bak iki yıl değil. Bak ben günde şu an bin doksan sekiz kişilik grupta. Şu an onun hiç tanımadığı kız kuzenleri dahil olmak üzere bir grup kuruyorum. Paylaşıyorum. Sen de git benden şikayetçi ol. Anlaştık mı?
Şimdi şimdi ben e, sizin ben sizin ben sizin bende var zaten görseller.
Dostum bak sana S S atıyorum. Bak sisteme.
Bana bir şey gönderme.
Dostum şimdi S S atıyorum.
Telefonumu pisletme. Telefonumu kirletme.
Tek izle gör.
Telefonumu kirletme.
Gör. İlk başta sana atacağım dostum.
Telefonumu kirletme.
Benim babama bak benim babama benim babama affım yoktu. Yanlış anlama. Ben sana onu söyleyeyim.
Ya şimdi ya sizin böyle baba anne bilmem ne tanımadığınızı biliyoruz.
El,
Bu ayrı bir konu. Yani bu heh, bu
el, elinden geleni bak sen de avukatlık gibi <coughs> beni arıyorsun. Elinden geleni ardına koyma. Ben sana açık ve net söylüyorum.
şimdi biz sizin bu çalıştığınız çalıştığınız call center'ların filan yerlerini biliyoruz.
Senin en doğal hakkı
İnternetten başvurup buraya üye olunuyor, giriliyor. Yani çok da profesyonel çalışmadığınızı da iyi biliyorum.
kes kes. Bak sana attım.
Heh.
Şimdi sağlam sağlam olmasa biz bugüne kadar bir daha attım.
Var bende onlar. Var bende onlar. Var bende onlar.
İzle.
Bende onlar var.
İzle ki bak ben şimdi ailesine attığım videoları da atacağım.
Bende onlar var.
Siz de delil olarak dosyaya koyun, tamam mı?
Bende onlar var. Bende bende onlar var. Bende onlar var. Şimdi eee, bunları bunları
Dostum şimdi attıklarımı sana attıklarımı delil olarak bak şimdi S S atacağım sana. Gruba attığıma değil, hep internet sitelerine paylaştığıma değil. Onları da dosyaya ekler misin?
şimdi
Ceza yükselsin. Elinde kanıt olsun maksat, tamam mı?
şimdi bu çocuğu daha fazla bakın bu çocuğu daha fazla aramayın, tamam mı?
Bak elinde Bak elinden geleni, bak elinden geleni ardına koyma.
Ben
Ben de elimden geleni ardına koymayacağım. Benim işim sadece bak ben bu saatten sonra ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Bu çocukla beni bulana kadar uğraşacağım. Bak ben son kez söylüyorum. Benim ücretimi atarsın bu konuyu kapatırsın. Atmazsan ben elimden geleni yapacağım. Bak git benden davacı ol. Elinden geleni ardına koyma dostum. Şimdi son kez söylüyorum. Bu ücreti atıp bu konuyu kapatmak ister misin yoksa devam edeyim mi?
Şimdi bunun benim benim adamın hakkında konuşma şansım yok şu an.
Bana bunu söyle.
Adamla ben konuşmuyorum.
Adama aynı bunları ilet.
Ha.
Aynı söylediğimi söyle. Bana on ikiye kadar paramı attı, attı. Atmadı, atmadı. Zaten biz paylaşmaya başlayacağız. Sen bunu aynısını ilet. Söyle bana bunu bunu söylemiş. Böyle böyle söylemiş. Böyle böyle diyor. Ben lafımın arkasındayım. Beni bulana kadar da her şeyi yapabilirsiniz. Ama beni bulmazsanız ben paylaşıma devam ederim. Ses kayıtlı ve şeyini atacağım buna. Bunun ses, onun sesinin çıktığı ses kayıtlı videosunu atacağım.
Alo.
Anlaştık mı? Aynısını iletirsiniz. Bana geri dönüş sağlasın. Ben de ona göre devam edeyim.
Bir kapatın bakalım, tamam.
Tamam.
Özellikle gençleri tanışma uygulamalarından ekleyip güzel bir kızmış gibi tuzağa çekiyorlar. Daha sonra görüntülü arayıp sadece on on beş saniye kısa bir süre ekranının yüzünün kaydını alıyorlar. Bunu siyasetçilere, esnaflara, öğrencilere, herkese yapıyorlar ve bu montaj o kadar başarılı oluyor ki kimse derdini anlatamıyor, kendini açıklayamıyor ve şantaj yapan şahıs kaç para istiyorsa hepsini yollamak zorunda kalıyor. Çevrenle paylaş, dikkatli ol, kanalı takip et.